Muhteşem bir makarna salatası. Yarım paket makarna haşlandı. Biraz tuz attım, biraz zeytinyağı ve altı yemek kaşığı yoğurt, havuç, bir tane havuç rendelendi ve dört yemek kaşığı da mayonez. Tuzunu da attım biraz. Tuzunu attıktan sonra mayonezi de atıyorum. Evet, yoğurdu attıktan sonra mayonezi atıyorum. Ve olay bitiyor. Bugün nefis bir makarna salatası yaptım ve özel istek üzerine. Ve kanalımda da yoktu galiba yanılmıyorsam. Veya ikisi ikisi önce yapmış olabilirim. Bizim Mia'mız da ciyak ciyak gidiyor arka tarafta. Bana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Evet, bugün harika bir makarna salatası yaptım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalmaya devam edin.